43 yaşındaki Huriye Helvacı ve 5 yaşındaki oğlu Osman'dan 3 gündür haber alınamıyor. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde yaşayan anne oğul en son ilçeye bağlı Köseali köyünde görüldü. Jandarma, AFAD ve UMKE ekipleri bölgede didik didik onları arıyor ama şu ana kadar herhangi bir iz yok.
Sesimi duyan var mı?
Tarih 2 Kasım Pazar. Güvenlik kamerasının saati ise 17.10'u gösteriyor. Sırt çantalı bir kadın ve yanında bir çocuk giriyor birkaç saniyeliğine kadraja. İşte bu görüntülerden sonra bir daha onlardan haber alınamadı.
Bu yolu sordu. Nereye gidiyor? Şeye mi gidiyordu? Bozkurt'a mı dedi. Yok dedim. Bozkurt'a gitmez orası dedim. Sakın gitme dedim.
Yanına 5 yaşındaki oğlu Osman Helvacı'yı alan anne Huriye Helvacı öğle saatlerinde evden ayrıldı.
İşte bu kameralar kaydetti Huriye Helvacı ve oğlu Osman'ın son görüldükleri yerdeki görüntülerini. Anne oğul tam bu noktadan geçtiler. Buradaki çeşmede de su içtiler.
Nasıl gideceksin şimdi dedim. Yürüyerek dedi. Sonra bir dakika geçti aradan. Araba var yukarıda dedi. Biz de bir şey demedik. Bir daha gitti.
Anne oğul bu yoldan yürümeye devam etti. Bir daha da onları gören olmadı.
Biz de dolaşıyoruz. Hiçbir ize rastlamadık.
Anne ve oğlu geç saatlere kadar eve dönmeyince aile polise gitti.
Bir gibi evden çıkmış gitmiş. En son burada hocanın hanımı görmüş. Hiçbir ize rastlamadık. Nereye gidiyorsun falan diye sormuşlar. Yukarıda bir araba beni bekliyor demiş. Ondan da ses yok.
Telefon sinyaline göre dün akşam saat 6 civarı falan sinyal alınmış.
Anne oğula ulaşılamayınca arama çalışması başlatıldı. Huriye Helvacı'nın telefonundan en son sinyal alınan bölge ilçeye yaklaşık 20 kilometre uzaklıktaki Köseali köyü civarıydı. Aramalar o bölgede yoğunlaştı.
Ekipler bölgeyi didik didik arıyor. Arama kurtarma köpeği Piton da iş başında. O da şimdi dereye inecek ve ormanlık alanda Huriye Helvacı ve oğlu Osman'ı arayacak.
Bölgedeki 12 köy ve çevresi didik didik aranıyor. Ancak şu ana kadar anne ve oğluna dair hiçbir ize rastlanmadı. Arama çalışmalarına ATV Haber'de katıldı.
Biz de şimdi ekiplerle beraber aşağı inmeye çalışıyoruz ama arazi koşulları gerçekten çok zor. Dere yatağına ineceğiz. Dere yatağında JAK ekipleri arama çalışması yapacak.
Sesimi duyan var mı?
Bölgede mantar toplama zamanı. Huriye Helvacı'nın da oğluyla beraber mantar toplamaya gittiği ormanda kaybolmuş olabileceği de değerlendiriliyor.
Mantara çıktı diye bilgi aldık. Ama tabii tahminlerimize göre öyle bir şey yok.
Bakıyoruz da yok yani. Belki denk gelir arabayla görürüz falan ama yok yani. Allah yardımcısı olsun.
Yürüyerek 5 yaşındaki çocuklar geleceğini tahmin etmiyorum.
Mümkün değil, yürüyerek gelemez. 16 kilometre burası.
Ekipler bölgede termal kameralı gece görüşlü dronlar da uçuruyorlar. Huriye Helvacı ve oğlu Osman Helvacı'yı bulabilmek için.
Bütün ekip sahada zaten, herkes arayış içerisinde. İnşallah hayırlısıyla ve sağlıklı bir şekilde çıkarlar yani.
Sesimi duyan var mı?
Bölgeye gideceğiz. Muhabir arkadaşım Mahmut Erdoğan bizi bekliyor. Günaydın, hoş geldin yayına. Var mı yeni bir gelişme, iyi bir gelişme?
Günaydın, iyi yayınlar diyelim. Tabii bölgede zaman zaman sisin yoğun olarak olması arama çalışmalarını zaman zaman aksatıyor. Çünkü dronlarla havadan arama çalışmalarına katılmak üzere birçok kamu kurum, kuruluş ve sivil toplum örgütlerinden gelen ekipler var burada. Birçok bölgeden 200'e yakın ekip geldi. Pazar günü saat 13'te oğlu 5 yaşındaki Osman da yanına almıştı Huriye Helvacı. Oğluyla birlikte Bozkurt merkezdeki evlerinden çıktılar ve Köseali köyünün olduğu noktaya doğru geldiler. Hem oradaki güvenlik kameralarına yansıyan görüntüleri var. Ardından dördüncü günde henüz hem 43 yaşındaki Huriye Helvacı'dan hem de 5 yaşındaki oğlu Osman'dan bir haber alınamadığı bilgisini paylaşalım. Ancak yeni bir gelişme olarak şunu da belirtebiliriz. Telefonunda yapılan HTS kayıtları var. Bu kayıtlarda sık görüşmeler gerçekleştirilen bir kişi tespit edildi. Telefon sinyali sona ermeden önce de yine en son görüşülen kişi o sık görüşmelerin yapıldığı bir kişi. O kişi sorguya alındı, çapraz sorgusu yapıldı, olaya ilişkin bilgileri soruldu. Bu konuyla alakalı çalışmanın da aralıksız bir şekilde sürdürüldüğünü belirtelim. Hatta bu olayın öncesinde geçtiğimiz çarşamba günde yine Huriye Helvacı'nın aynı bölgede aynı kişiyle görüldüğüne yönelik bir takım kayıtlar ele geçirilmişti. Soruşturma derinleştirildi. Bölgede mantar toplama mevsimi olması özellikle yaban hayatının, yani ayıların bölgede sık yaşıyor olması, sık olması bu mevsimde herhangi bir yaban hayvanından kaynaklı bir durumun olup olamayacağı da en kötü senaryo olarak elbette ki göz ardı edilmiyor. Şu anda dördüncü günde 43 yaşındaki Huriye Helvacı ve 5 yaşındaki oğlu Osman Helvacı'yı arama çalışmaları her geçen dakika ekiplerin de artmasıyla birlikte sürdürüyor. Bugün yapılacak aramalarda özellikle derelerin olduğu noktalarda ki çok sık ormanların olduğu bölge bu bölge. Mantar toplayan vatandaşlar da hala mantar toplamaya devam ediyorlar. O vatandaşlar bilgilendirildi. Bölgedeki tüm köylerde ve Bozkurt merkezde hoparlör ve merkezi sistemle birlikte kayıp kişinin üzerinde ne olduğu, nerelerde görüldüğüne dair bilgilendirmeler yapılıyor. Bölge halkı da bu konuda teyakkuza geçmiş durumda ancak dördüncü günde henüz bir haber gelmediğini belirtip sözü tekrar size bırakalım.